169. ayet-i kerime yanlış açılmış. Yanlışını okuyorum. Onların ardından da ayetleri tahrif karşılığında şu değersiz dünya malını alıp nasıl olsa bağışlanacağız diyerek kitaba varis olan bir takım kötü kimseler geldi. Hani bize cehennemde 3 günden fazla azap değmez, ateş değmez diyenlere Allah-u Teala da şöyle cevap veriyor. Eğer sözünüze doğruysanız ölümü isteyin diyor. Onlara ona benzer bir menfaat daha gelse onu da alırlar. Peki kitapta Allah hakkında gerçekten başka bir şey söylemeyeceklerine dair onlardan söz almamış mıydı? Ve onlar kitaptakini okumamışlar mıydı? Ahiret yurdu sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınız ermiyor mu? Diyor Allah-u Teala. Şimdi buradaki yanlış nerede? Şuraya bakın. Onların ardından da ayetleri tahrif karşılığında şu değersiz dünya malını alıp nasıl olsa bağışlanacağız diyerek kitaba varis olan bir takım kötü kimseler geldi. Doğru. Onlara ona benzer bir menfaat daha gelse onu da alırlar. Allah kitapta sizlere söylememiş miydi? Haktan gayri konuşmamanızı, haktan gayri konuşmamanızı diyor. Bak, içinizdeki Resulün hak olduğunu onlar okumamışlar mıydı? Burada ne diyor? Allah hakkında gerçekten başka bir şey söylemeyeceklerine dair onlardan söz almamış mıydı? Ve onlar kitaptakini okumamışlar mıydı? Burası Allah hakkında gerçekten başka bir şey söylemeyeceklerine dair onlardan söz almamış mıydı? Yani söz almış da ahitlerini o şekilde verirken Allah pek bunlara kaderlerini tam yazamamış. Halbuki onlara ona benzer bir menfaat daha gelse onu da alırlar. Allah kitapta sizlere söylememiş miydi? Hak'tan gayri konuşmamanızı, içinizdeki Resul'ün hak olduğunu onlar okumamışlar mıydı? Ne güzel. Yoksa burada onun dediği gibi Allah hakkında gerçekten başka bir şey söyleyemeyeceklerine dair onlardan söz almamış mıydı? Evet, sözü almışsa ona göre Allah-u Teala insanlara kaderlerini vermişse insanlar kaderlerinin dışına çıkamayacağına göre burada yanlışlık yapmazlar. Ama burayı yanlış açmışlar. Onlar ona benzer bir menfaat daha gelse onları da alırlar. Allah kitapta sizlere söylememiş miydi ayrı? Allah hakkında gerçekten başka bir şey söyleyemeyeceklerine dair onlardan söz almamış mıydı ayrı? Söz almamış mıydı diyor burada. Halbuki biz ne diyoruz? Söylememiş miydi? Yani Allah kitapta sizlere söylememiş miydi? Hak'tan gayri konuşmamanızı, içinizdeki Resulün hak olduğunu onlar okumamışlar mıydı? Öyleyse Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de şöyle yapın böyle yapın demiyor mu? Okumuyor muyuz? Okuyoruz. Okuyamayana da anlatılıyor. Bu durumda onun dışına çıkanlar efendim kendi kaderlerini yaşayan insanlar. Gerçi herkes kaderini yaşıyor da Allah'a sırtını çeviren insanlar. Ayetlerin dışına çıkanlar. Evet.